Anne babanızın kıymetini iyi bilin. Vallahi iyi bilin. Kaybettiniz mi bir daha onları geri getiremezsiniz. Neden? Sırtın yere düşmez. Baban sağsa. Sırtın yere düştü mü seni ilk kaldıran baban olur. Sıkıntıya girdiğinde sana ilk dua eden, içten dua eden annen olur. Bakın. Ve bir sıkıntıya girdiğinizde muhakkak annenizden duanızı alın. Muhakkak. Vallahi kabuldur, billahi kabuldur. Babanız sağsa duasını alın. Ama sakın babanızın bedduasını almayın. Nauzubillah. Neden? Çünkü bir baba beddua etti mi var ya artık hani her şey bitmiştir onun için. Bir baba ağladı mı artık her şey bitmiştir. Nauzubillah. Ve bir baba beddua etti mi var ya o beddua tutar. Sakının. Babanın bedduasından sakının, annenizin duasını alın. Ve onlar şu an aramızda yoksa onların adına hayır yapın. Ya Rabbim bizleri onların duasından mahrum eylemesin inşallah.